Canlı canlı. Hadi iyi çekiyoruz hadi. Abi taze alsa taze. Hadi çek çay yüz abi. Al balığını al.
1 Eylül'de sezona başladık hayırlısına. Hamsi bolluğu, bereketi vardı. Hava şartlarının normal seyretmesi, iklimlerin değişmesi bakımından hamsinin mesafesi biraz kısa sürdü. Şu yakın zamanda hamsi, canlı hamsi iyice azaldı. Sezonu iyi geçirdik şu ana kadar. Vatandaş da bol balık yedi ve şu anda hamsinin açığını istavrit kapatıyor. İstavrit başladı bol miktarda çıkmaya. Burada 15-20 gündür, bir aydır istavrit bol. Fiyatlar gayet 100 liraya kadar geriledi. Halk bakımından yoğun ilgi görüyor. Gayet uygun, ucuz. Hem Karadeniz balığı olduğu için çok lezzetli istavritler. Bunun yanında hamsi de devam ediyor. Az miktarda geliyor. Dondurulmuş direkt kayıklardan gelen hamsiler de var. Ama vatandaş yönden balığın noksanlığı hissedilmiyor. Tezgahta şu an hamsi var. İstavrit var bol miktarda. İşte bütün açığı istavrit kapatıyor. Onun yanında mezgit oluyor. Zaten bu sene palamut olayı olmadı. Yerli palamut olayı olmadı. Onun açığını hamsi kapattı. Fiyatlar geçen seneyle hemen hemen aynı seviyede diyebiliriz. Biraz da istavrit şu an geçen seneden daha uygun. Geçen sene de istavrit 100, 150, 200 liraları görüyordu, azdı. Ama bu sene bol olduğu için 200 liradan başladı, 100 liraya kadar geriledi. Ama biz elimizden geldiği kadar fiyatları uygun tutmaya uğraşıyoruz. Vatandaş şu anda istavriti bol miktarda tercih ediyor. Onun yanında hamsi yine satılıyor. Onun yanında kültür balıkları var. Çupra, levrek, somon bunlar devam ediyor. Norveç'ten ithal uskumru geliyor. Onlar var. Tezgahlarda balık boşluğu yok yani. Vatandaşa göre uygun yani. 100 lira ile 200 lira arasında seyrediyor balıklar. Ama kültür balıkların fiyatları 500 lira bandında seyrediyor. Onlar biraz fiyatlar yükseğe kaçıyor. İstavritin bolluğundan, bereketinden faydalanıyoruz. Biz de faydalanıyoruz, halk da faydalanıyor. Yani istavrit bolluğu bizim bütün açımızı kapatıyor. Hamsinin az olması bizi bir şekilde etkilemiyor. Normal değil, her sene olan bir şey bu. Normal şartlarda, iklim şartları iyi gittiği zaman hamsi bu kadar sürer.
Abi. Abi. Bana bak bana Semih. Semih abi.